Obezite cerrahisinde çalışan diyetisyenlerin sürekli söyledikleri, dillerine pelesenk olmuş bir cümle var. Aman ha, tabağınızda ilk yudumu aldığınızda protein olmalı, son yudumda protein olmalı diye. Bu gerçekten çok önemli ameliyatlardan sonra. Neden önemli? Bir kere yeterli miktarda protein almıyorsak davul gibi şişeceğiz, ödemlerimiz olacak. Yeterli miktarda protein almıyorsak erken dönemde yara iyileşimimiz gecikecek. Yeterli miktarda protein almıyorsak şayet metabolik balans dediğimiz enzim ve hormonlarımızın yapılanması ya hatalı olacak ya da çok geç olacak. Tabii bu sürede biz epey zahmet çekeceğiz. Ya da yeterli miktarda protein almıyorsak evet, tartıya çıktığımızda kilo vermiş olacağız ama biz kaslarımızı kaybetmiş olacağız. Hanımlar için de önemli bir nokta. Yeterli miktarda protein almıyorsak saçlarımız bizim için çok önemli ya, saç kalitemiz oldukça düşecek. Bundan dolayı bir kez daha altını çizerek söylüyoruz. Mutlaka öğün yaparken masaya oturduğunuzda tabağınızda ilk ağzınıza attığınız lokma protein içeriği yüksek bir lokma olmalı. Son lokmanızda protein içeriği yüksek bir lokma olmalı.